Kuşadası Gözde Hastanemizden hepinize huzurlu, mutlu, sağlıklı günler dileyerek bugünkü yayınımıza hoş geldiniz demek istiyoruz. Bugün sizlere hepimizin ortak çektiği bir sorundan, bel ve diz ağrılarından bahsetmek istiyoruz. Ve konuyla ilgili uzman doktorumuz, hastanemizin değerli doktoru Abuzer Kayar, fizik tıp ve rehabilitasyon uzmanımız şu anda yanımızda. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bugün bizim her zaman genel olarak şikayet ettiğimiz bir konudan, diz ağrılarından ve bel ağrılarından bahsetmenizi rica ediyoruz.
Hı. Evet.
Artık günümüzde baktığımız zaman hemen her yaşta diz ve bel ağrısı çeken insanları görüyoruz. Neden oluyor hocam?
Şimdi bel ağrıları ve diz ağrıları daha çok dejenerasyona ve kireçlenmeye bağlı gelişir. Ama daha altında da başka hadiseler çıkabilir. Romatizmal hastalıklar, işte kanser çıkabilir bel için, kırılmalar çıkabilir, bel kırıkları sıklıkla gördüğümüz şeyler.
Hı hı. Hı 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 hı.
Bağ yaralanmaları çıkabilir. Diz için keza menisküs lezyonları çıkabilir. Kıkırdaklarda işte incelme, kireçlenmenin devamı olarak çıkabilir.
Hı hı.
Bağ yaralanmaları keza çıkabilir. Bunların tedavisini biz burada yapıyoruz.
Biz burada yapıyoruz.
Aynen.
O zaman bel ağrılarından başlayalım. İnsan belinin ağrıdığını bir şekilde anlıyor ama hangi noktada bu ağrı eşiği yükseldiği zaman doktora başvurması gerekir?
Hı.
Ne gibi durumlarda risk söz konusu olur?
Hı. Evet, bel ağrıları toplumda önemli bir yer teşkil ediyor. Gelişmiş ülkelerde en sık doktora başvuru nedenlerden biri.
Hı hı.
En önemlilerden biri, ikincisi pardon. En sık doktora başvuru nedeni bel ağrısı oluyor. Bel ağrılarının birçok sebebi var. İşte bel fıtıklarından kaynaklanan bel ağrıları oluyor.
Hı hı. Hı hı.
Bunlar eğer çok bel ağrıları ani patlama, bel fıtıkları ani patlama sonucu oluşur ve sinire bası yaparsa hızlı bir şekilde doktora gitmek lazım. Yoksa geri dönüşsüz sinir hasarları yapabilir.
Hı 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 hı. Evet. Her bel ağrısı bel fıtığı olur mu hocam?
Hayır, hayır. Her bel ağrısı bel fıtığından kaynaklı değil.
Hı hı.
Bel ağrılarının birçok sebebi var daha önce de bahsettiğim gibi. Ama dediğim gibi hayat kalitemizi bozabiliyor, günlük yaşamımızı etkileyebiliyor.
Hı hı.
O nedenle eğer günlük yaşamımızı etkileme boyutunda olduğu zaman mutlaka doktora gitmek lazım. Çünkü geçmişe göre oldukça ileri aşamada tedavi şeylerimiz var.
Ne gibi tedavi teknikleri uyguluyorsunuz hastalarımıza?
Tedavi seçeneklerimiz var. Birçok tedavi var şu anda bel ağrılarının birçok tedavi seçeneği var.
Hı hı.
Özellikle fizik tedavi uzmanlığı bu konuda bayağı yol kat etmiş durumda.
Hı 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 hı.
Biz fizik tedavi veriyoruz. Oldukça başarılı sonuçlarımız var.
Hı hı.
Yani 10 yıllık, 15 yıllık bel ağrıları bile tedavi edilecek boyuta gelmiş durumda.
Tedavi edilebiliyor fizik tedaviyle, operasyona gerek kalmadan, hastalığın cinsine göre tabii ki.
Evet, tabii, tabii enjeksiyon, tabii kesinlikle enjeksiyon tedavisi yapabiliyoruz.
Hı hı.
İlaç tedavileriyle şey yapabiliyoruz, tedavi yapabiliyoruz.
Hı hı. Uyguluyorsunuz.
Oldukça başarılı sonuçlarımız.
Evet. Peki bu uygulanan tedaviler kalıcı mı yoksa tekrarlama durumu söz konusu mu?
Güzel soru. Bizim yaptığımız tedavilerin hepsi kalıcı tedaviler.
Hı hı. Çok güzel.
Hiçbir şekilde Geçiştirici tedaviler değil.
Hı hı. Evet, o çok güzel. Peki boyun ağrılarına baktığımız zaman bel ağrılarıyla ortak noktaları mutlaka vardır ama boynumuzu hangi noktada ağrı hissettiğimizde bir doktora başvurmalıyız?
Hı hı.
Boyun ağrısı neden olur? Özellikle son zamanlarda kullandığımız bu cep telefonu, işte ofiste bilgisayar başında çalışanlar ve benzeri gibi durumlar ne kadar tetikler?
Heh. Boyun ağrıları yine bel ağrılarının kardeşi gibi düşünebilirsiniz. Yine sıklıkla duruş bozukluğu, işte uzun süre aynı pozisyonda çalışma, bir şeye fazla odaklanma veya işte uygun olmayan ortopedik bir hareket yapma gibi durumlarda boyun ağrıları tetiklenebilir.
Hı hı.
Boyun ağrılarındaki en önemli şeyimiz günlük yaşamımızı etkiliyorsa, kolda elde uyuşmalar oluyorsa doktora başvurmamız lazım.
Uyuşma. Hı hı.
Çünkü uzun süreli bu uyuşmalar kalıcı geri dönüşsüz hasarlara neden olabilir.
Hı hı. Hı hı.
O nedenle hızlı bir şekilde doktora gitmek lazım.
Evet. Peki fizik tedavinin boyun ağrılarındaki etkinliği nasıldır? Tedavi seçenekleri neler? Ve az önce de sorduğum gibi uygulanan tedavinin kalıcılık durumu nasıl?
Şimdi boyun ağrılarında biz sıklıkla fizik tedavi veriyoruz. Fizik tedaviyle birlikte egzersiz programları yaptırıyoruz. Bu da yani kişinin duruşunu düzelterek, boyundaki düzleşmeyi azaltarak uzun süreli ağrılarında azalma ve günlük yaşamında kalite getiriyor. Bunları yaptıktan sonra boyun ağrıları zaten tekrarlanma olasılığı çok düşüyor.
Evet.
Ayrıyeten biz hasarlı problemleri de tedavi ederek sonuçlarımız uzun vadede çok çok önemli.
Hı hı. Ve oluyor. Diz ağrıları için de sanıyorum aynı durum söz konusu. Bel ağrıları, boyun ağrıları, diz ağrıları.
Şimdi diz ağrıları işte 30'lu yaşlarda başlar ya da 25'li yaşlarda işte patellofemoral sendromlar şeklinde başlar ve ilerler.
Hı hı.
Biz onlara zamanla ilerler ve kireçlenme, işte halk arasında kireçlenme, sıvı kaybı şeklinde ilerler ve proteze doğru gider.
Hı hı. Evet. Evet. Hı hı.
Şimdi biz diz ağrılarını birkaç şekilde ele alabiliriz. İşte menisküse bağlı diz ağrıları, işte kireçlenmeye bağlı diz ağrıları veya işte sporcu yaralanmalarında bağ yaralanmalara bağlı diz ağrıları vesaire şekillendirebiliriz.
Hı hı.
Bunlar da tedavi seçenekleri de oldukça ileri aşamalara kat etti. Mesela örneğin fizik tedaviyle önemli bir diz ağrılarını, kireçlenmeye bağlı diz ağrılarını tedavi edebiliyoruz. Keza işte menisküs lezyonları veya kıkırdaklardaki problemlere bağlı PRP enjeksiyonları veya işte kayganlaştırıcı, halk arasında kayganlaştırıcı enjeksiyonlar dediğimiz hyaluronik asit enjeksiyonlarıyla da diz ağrılarını tedavi edebiliyoruz.
Hı hı. Evet, yine az önce de dediğiniz gibi kalıcı, etkin ve uzun süre insanı rahatlatıcı tedaviler, bunlar sayabiliriz bunları.
Evet, kesinlikle bizim burada yaptığımız fizik tedavi bünyesinde yaptığımız tedavilerin hepsi kalıcı tedaviler.
Evet, çok güzel.
Asla yani İlaç tedavileriyle, kalıcı ilaç tedavileriyle kısmen semptomları baskılayabiliyoruz ama biz burada amacımız kalıcı olarak kişilerin günlük yaşamda bağımsız, fonksiyonel ve ağrısız duruma getirmek.
Hı hı. Evet, çok güzel. Son olarak kısaca sporun tüm bu ağrılardaki etkinliğinden biraz bahsedebilir misiniz?
Şimdi spor, biz sporu kas iskelet ağrılarında öneririz zaten.
Hı hı.
Ama uygunsuz postürde yapılan, uygunsuz duruşta yapılan sporlar veya işte aşırı ağır kaldırma gibi durumlarda kas iskelet sistemi, evet.
Hı hı. Veya fazla yürüyüş. Şimdi yürüyüş biliyorsunuz çok popüler ama bunun da bir süresi, bir zamanı olmalı. Yaşa göre belki değişmeli.
Şimdi yürüyüşü ben genel itibariyle öneririm ama tabii ki aşırı yürümeler, aşırı ani patlayıcı aktiviteler problemleri derinleştirebilir. Biz de o nedenle kontrollü egzersiz, kontrollü yürüyüşü öneririz.
Evet.
Mesela örnek veriyorum, işte fitness'a gidiyorsunuz. 5 kilo kaldıracağınız yerde 15 kilo kaldırdığınız zaman işte diz ağrıları veya omuz ağrıları, boyun ağrıları başlayabilir.
Hı hı. Boyun ağrıları.
O nedenle biz hep kontrollü egzersizden ve spordan taraftarız.
Evet, çok güzel anlattınız. Çok teşekkür ederiz hocam.
Ben teşekkür ederim.
Farklı konularda tekrar görüşmek üzere.